Hello guys, bugün sizlerle birlikte tabletimi gezeceğiz. Şöyle, hı. Ay durun bir dakika. Tam arkadaşlar şifremi yazıp geldim. Şöyle göstereyim size. Duolingo bana burada çok kızıyor. Neden kızıyor? Sonra gireceğim zaten. Şimdi burada benim Roblox'um var. Duolingo'm var. YouTube Kids'im var. Modlar ve rutinler var burada. Roblox var. Toca Boca var. Bir de Hair Salon var. Size gezdireceğim. Toca Boca'da ne var ve Hair Salon'da ne var. Gelin ilk baştan Hair Salon'dan şey yapalım. Durun. Durun. Evet arkadaşlar, düzelttim. Şimdi ilk baştan Hair Salon'a giriyoruz. Sonra Toca Boca'yı gezeceğiz. Ben burada bunu yaptım, bunu yaptım, bunu yaptım, bunu yaptım. Ay. Şunu yaptım. Bu çok çirkin, ben de biliyorum. Bu da eh yani bir dakika. Bu da eh yani. Bunu çok beğendim ben arkadaşlar. Gözlükle birlikte olay. Bu da sileceğim. Aa! Dur, yanlışlıkla yapmaya girdim. İyi arkadaşlar, çıktım. Bunu yaptım da bunu yaptım. Bunu yaptım çünkü çok güzel. Şimdi sizlerle Toca Boca'yı gezeceğiz ama sürem kalmadı. Kalmayacak en son. Bir dakika. Yapıp geldim. Hemen Toca Boca'ya giriyoruz. Galiba ben part 2'ye bırakacağım bunu. Çünkü sürem kalmadı. Şimdi çekebilirim. Arkadaşlar sürem bitiyor. Part 2'de görüşürüz. Bay bay.